Gel hızlı B'ye gel. Arkamdan bir kişi flash atsın. O da beyaz ölüm.
Ben yukarıdan atarım.
Beyaz ölüm yukarıdan bir adet attı, daha da lazım değil. Yukarıdan bu arada körlemiyor olabilir. Önüme atsana.
Tam duvara çarptım, sağ tarafa atlayacağım.
Siktir et, iptal plan.
Tamam.
<laughs>
Diye
Tam da sen B'deyken herif short'tan
Adam oğlum ama adam çok garip yerlerden ses duyuyor.
Ben dedim.
Oğlum geçen gün de şey oldu ya. İşte A site'da şey clutch atacak Selim. Böyle yo, Selim short'tan giriyor. Bizimki şey rampada rampada dedi. Görmedik hiçbirimiz diyoruz. Görmedik, nerede? Duydum oğlum, sesini duydum <laughs> diyor. Manyak oğlum, short'tan rampanın sesini tıkı tıkı duyuyor.
Yok amına.
Seks ne ya? Ses problemi RAM'den kaynaklıydı. Evet, ses problemi RAM'den.
Tam smoke'lu şu an. Smoke.
Short'ta short'ta. Short'ta. Short'ta short'ta. Short'ta. Abi flash atacağım sandım. Flash sandım ya önden geçeni.
Çok sıkıştı.
Oğlum flash sandım, arkama döndüm ya. Sikeyim böyle işi ya.
Ben lower
Annenin amı.
Ya beyler niye?
Amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş.
Oy. Oy, ne diyorsun sen?
İsmimi de değiştireyim lan.
Güzel.
İsmimi... <laughs> Allah için ya, dur dur dur. Değiştirme dur. Aşağılık adamın yaptığı nickname'e bakar mısınız ya? Ya ne yapıyorsun ya sen? Böyle nickname mi olur ya?
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Irmak çok kalkıp oturma, sen o kadar genç bir adam değilsin.
Bu bir metal gitarıdır, tamam mı? Kırmızı kırmızı ortalığın amına koyma gitarıdır. Bunu böyle viu viu oynarsın bunu, tamam mı? Viu görüyor musunuz arkadaşlar? Viu yaparsın böyle.
Ay çok güzel ya bu arada ışıklan.
Bakın Rezal'ın yeni gelecek olan operasyonla birlikte Battle Royale görebiliriz. Yeni bir silah görebiliriz. Yeni silah görürsek bu yeni silah MP5 olabilir, TAC 21 olabilir.
Sen kahin misin?